Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni videoma hoş geldiniz. Ay, arkam döküntüsüne bakmayın. Şimdi biz hazırlandık. İşten geldik. Yani üstümü değiştiriverdim. İş kıyafetim vardı. Onu değiştiriverdim. Hastaneye gideceğiz şimdi. Ayağımı dün gece yatağın kenarına çarptım. Sonra işteyken fark etmedim. Dün gece de fark etmedim. Ama işin sonlarına doğru ayağım şişmeye, acımaya başladı. Ta diz kapağıma kadar acı hissediyorum yani. Onun için hastaneye gideceğiz. En azından merhem bir şey verir. Ne olduğunu öğreniriz. Bakalım. Acile gideceğiz. Oradan da krem falan verir. Geçer, ben de yarın işime devam ederim güzelce. Öyle size de güzel bir video başlatayım istedim. Sonra geldiğim zaman da neler yaparım bilmiyorum. Kayısı reçeli vardı. Onu falan yapacağım herhalde. Yani gidelim bakalım.
Ne? Konya'ya mı gideceğiz? Nereye gidiyoruz lan? He.
Ne diyorlar?
He. Çıkar.
Ayağım acıyor gerçekten de. Dur bakalım bir gidelim. Ne olacak? Ayakkabıyı giyerken bir ayağım acıdı, bir ayağım acıdı. Şu an bakın ta diz kapağıma kadar bir ağrı var. He? Babası ben yapmadım. Babam televizyon izliyor herhalde. Neyse ben gidiyorum. İstediğiniz bir şey var mı? Tamam olur. Hadi görüşürüz bir tanem. Arkadaşlar hastaneye geldik acile. Röntgen miydi aşkım?
Hmm.
Röntgen çekildik. Hayatımda ilk defa röntgen çekildim. Ben de sandım ki hani şu içine yatıyorsunuz şöyle upuzunca bir şey var ya, MR herhalde o. MR sandım. Ona girmem diyorum. Doktora sordum oradaki. Şuna mı dedim. Orada cihaz vardı. O da evet dedi. Öyle oturdum ayaklarımı. Röntgenini çekti. Doktor da baktı. Hiçbir şey yok dedi. Ama ayağım çok acıyor. Yumuşak boku neydi? Boku diyor. <laughs> Yumuşak değil.
9 lira.
Dokuz edelemesi gibi bir şey yazmış. Kas gevşetici krem yazdı. Ay. Onu alacağız. Sonra da eve gideriz. İsa diyor ki hani diyor bir şeyin yokmuş diyor. Olsun mu? Kırık yok, çıkık yok. <laughs> Şuradan dön aşkım. Öyle yani. Ay İsa yoksa köşelerden dönerken vitesi bir almayı unutuyor musun? Ya aşkım ne yapıyorsun? Şımarık şımarık hareketler yapma. Süremedi diye. Ya aşkım çok şımarık bir insansın. Seni videoya çekiyorum şu an.
Şey.
Şımarıksın.
Ne alaka?
Tam bir şımarıksın.
Süremedin diyorsun ya.
Evet. İşte duruver de birinden alıver hadi.
İleride duracağım.
Hadi bakalım sen bilirsin.
Nasıl ileride? Orada niye durmadın? Buradan mı alıyorsun sen?
Ha.
Hadi bakalım. İsa şimdi eczaneye girdi. Bana diyor TC'yi söyle, TC'yi söyledim. Karnım çok acıktı şu an. Niye bilmiyorum. İşten gelirken. Dur bakayım bir İsa'ya diyeyim dışarıda yiyelim mi diye. Videodayken bir sorayım. Diyecek kesin aşkım evde yeriz diyecek. Ama ben de yemek yapmadım. Sorayım. Ona göre evde de işlerim var. Hemen alsın diyeceğim. Bakayım tepkisi ne olacak. Gelsin de alsın da gelsin. Ay yoruldum ya. Öyle bir sıcak, öyle bir sıcak. Hadi aşkım nerede kaldın? Ay geliyor arkadaşlar, soracağım şimdi. Aşkım.
Ne oldu?
Yemeği yiyip eve öyle mi gitsek?
Ne?
Yemeği yiyip eve öyle mi gitsek?
Ne yiyeceğim?
Ne bileyim ne yersek. He?
Ne yiyeceğim de?
Neresi ne yiyeceğim?
Ha.
O ne?
Yüzüğün düşecek cebimde.
Ha röntgen miydi? Röntgene girdik. Yemeği burada yiyip de mi eve gitsek?
Nerede yiyeceksin? Ne yiyeceksin?
Neyse döner möner ne olursa.
Ha burada mı yiyeceksin?
Orada mı yiyelim?
Nerede yiyeceksin?
Şeyde orası pahalı mı oluyor?
Nerede yiyeceksin ya?
Evde mi yiyelim? Ha?
Yaparsın ya.
Aa, evet. Anam Allah canını almasın. Ne arar kız o?
Turkuaz'da çay içeceğim sen nasıl?
Ha, biliyorum.
Nerede yiyeceğiz?
Ben şurada yesek de. Arişe desem de onu da alsak da gelsek de ya. Ya da ben alayım geleyim, sen otur.
Yok gidelim.
Ya dur arayayım sorayım da önce.
Ara sor.
Bekle bir kenarda da. Aşkım elini niye koydun?
Elini ver, elini tutarım.
Yemek yemeye geldik.
Tutun burada.
Arkadaşlar eve geldik biz, dönerimizi yedik. Aliş'i de çağırdım, gel beraber yiyelim. Babamı da çağırdım. Gelmediler. Biz de babama da yaptırdık geldik, ben yemeyeceğim deyince.
Tamam oraya kadar.
3 metre.
Şimdi eve geldik, aşağıdayız. Aşağıya eşyalar almıştık.
Nereden olacak hani?
Ha, dibe daya.
Dolaptır, halıdır.
Daya dibe.
Bir şeyler aldık yani.
Oradan sen olacağı yeri tut.
Halının ölçüsünü bilmediğimiz için halı ölçüsü vereceğiz.
Buradan sonra ben ölçeceğim gerisini. Nereden yapacağım?
Şimdi
Tam duvardan mı olacak?
Tam duvar olmaz.
Tamam o zaman o alan.
Dolap gelecek şuraya.
Tam o alanın olduğu yerden hesapla.
Bak buraya dolap gelecek. Dolabın boyutu bundan büyük.
ayarlamaya çalışıyorum.
Tamam. Tamam işte halının olduğu.
Şu kadar. Şunun boyutundan alayım.
Tamam işte oradan ölç işte. Dur.
Üstüne koy da.
Tam 3 metre burası.
Pis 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 pis.
Tamam al. Ay dikkat et.
Siz ölçün de ben şunu bir seveyim çık.
3 metre.
Gel bakalım, gel bakalım, gel gel gel. Allah'ım Allah'ım gel. Gel. Gel kız. Allah'ım Allah'ım, yiyeyim seni ben, gel. Gel pis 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 pis. Bak burada. Gel pis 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 pis. Ali senin pis şeyler kokuluyor.
Şu boyu.
Ayakkabılar kokuluyor. Gel pis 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 pis.
Gel. Gel.
Yatak gelecek ya.
Gel.
Gelsin. Yatakla ne alakası var?
Bir atlasa çığlığı basacağım yalnız.
<laughs> Buradan.
Tamam böyle iyi mi?
Aa!
Buralarda boşluk bırakalım.
Evet böyle demiştim. <laughs>
3'e 3,5.
Aynen.
Salakçı. Gel gel.
Şuralar
Allah'ım yiyeyim seni ben ya.
3,5'a 3,5 da olur aslında.
Maşallah.
3,5 burası çok olmaz.
Aşkım senin terlikleri koklamaya geçti. Terliğin içine girecek hayvan.
3'e 3,5 olsun ya. 3,5 çok mu olur?
Bak.
Evet. Nereye bakalım?
Saklanıyor oradan. Ben de kaçıyorum. Arkadaşlar eve geldik şimdi. Alina kayısı almıştı. Ta geçen hafta bir haftadır duruyor. Bu kayısı bayağı sulandı. Şimdi bu kayısının reçelini yapacağım ben. Bunu kaynamaya koyayım. O arada da ayağıma bir krem süreceğim. Reçelimi size göstereceğim. Onu kaynatacağım. Kavanozdan güzelce yıkamıştım. Makineye koydum. O kaynarken reçelimi yapayım. Sonrasında da biraz dinlenirim. Ayağıma krem süreyim falan işte. Reçelimi göstereceğim size. İkinci reçelim. Hatta üçüncü reçelim bu. Bunun hepsini full olduğu gibi Aliş'e vereceğim. Kayısı bu şekilde sulandı. Bayağı. Şimdi bunu hemen kaynamaya koyacağım ben. Sonrasında içinden tanelerini alacağım. Daha güzel olsun diye. Arkadaşlar ben video olduğunu unuttum yine. Şey yapıyordum, dinleniyordum. Feyza ile falan konuştum. Şimdi de reçel yapmaya geçtim. Şöyle mutfağımı topladım. Bulaşıklarım var şurada yerleştirmesi gereken. Masamın üstünü falan sileceğim şimdi. Bulaşıklarım vardı biraz. Bunları yerleştireceğim. Şimdi reçeli size nasıl yaptığımı göstereceğim aslında. Şöyle altında kısayım taşmasın. Kayısıları şöyle birazcık kaynamaya aldım. Bunların önce kayısılarını alıyorum. Nasıl alacağım şöyle size göstermem lazım. Yüzeyinden topluyorum kayısıların hepsini. Kaba alıyorum bir kaba. Kayısıların hepsini bir kaba aldım. Biraz içerisinde karıştırdım. Kayısılarımın rengi değişmesin diye. Şimdi de şöyle şerbetim kaynıyor. Görüyorsunuz. Şöyle biraz altını açayım. Biraz kaynayacak bu. Köpüklenmeye başladığı an kısıyorum altını. Sonrasında tekrar altını açıyorum. Açıp kısıp böyle şerbet kıvamını alana kadar, şerbet diyorum artık reçel. Reçelin suyu kıvam alana kadar böyle kaynatıyorum. Şu an tereyağı eklemeyeceğim. Bu seferinkine de bir kaşık tereyağı atıyorum her seferinde. Buna da bir tereyağı atmayacağım. Bakalım tereyağsız olsun. Ama limon tuzunu atıyorum. Limon tuzu da tabii ki şekerlenmesin diye yapıyorum. Bak kaynamaya başladı. Şöyle altını kısıyorum. Böyle 40 dakika 50 dakika kaynayacak. Yani kıvam alana kadar aslında. Sonrasında içerisine kayısılarımı atacağım. Bu böyle kaynamaya devam etsin. Ben de o arada bir soğuk kahve yapayım. Çok sıcak. Kahvemi içeyim.
Sonrasında videomuza reçel yapmaya devam ederken görüşürüz. Şerbetin kıvamı gayet güzel olmuş. Şu an köpürüyor. Altını açtığım için köpürdü. Şöyle size kıvamını göstereceğim. Yani şu an pek belli olmuyor ama ben az önce güzelce bir karıştırdım. Şimdi kayısılarını ekleyeceğim. Bayağıdır yarım saattir falan kaynıyor. Renk falan değişmiş görüyorsunuz. Daha berrak duruyor. Şimdi kayısılarımı içine atacağım. Bir de öyle göstereceğim size. Kayısıyı attım arkadaşlar. Bu şekilde görünüyor. Biraz kaynamaya başlasın. Sonrasında şöyle elimde limon tuzum var. Bu limon tuzunu içerisine ekleyeceğim. Şöyle zaten kaynıyor. Şöyle kenarlardan gördüğünüz gibi şuralardan kaynıyor. Hepten kaynamaya başlasın. Sonrasında altını açayım. Limon tuzunu ekleyeceğim. Limon tuzuyla da bir 5-10 dakika kaynayacak. Sonrasında kavanozlara koyacağım. Kavanozlarımı da bulaşık makinesinde yıkamıştım biliyorsunuz. Bilmiyorsunuz çünkü ben onu biliyorum. O bildiğim için. Sanki siz de biliyormuşsunuz gibi geldi. Şunun altını açayım biraz. Güzelce bir kaynasın. Sonrasında limon tuzunu katayım ben de. Arkadaşlar bunun kaynayacağı yok. Ben de sabırsız bir insan olduğum için limon tuzunu bu aşamada atıyorum şöyle. Avucumun bir kısmı dolu. Kaynıyor zaten. Limon tuzu eridikten sonra biraz karıştırayım. Sonra sıcakla beraber kavanozların kapağını kapatacağım. Reçelleri yaptık. Şöyle 5 kavanoz çıktı. 2, 4, 5 kavanoz. Şu en büyük kavanoz. Reçelim şöyle görünüyor. İnşallah tadı tuzu çok güzel olur. Sıcağıyla kapattım. Çok sıcaklar şu an. Çok güzel görünüyorlar. İnşallah ağız tadıyla yemek nasip olur. Bunların hepsini Aliş'e vereceğim. Bir öncekinde ben kaynattım çünkü kendime. Kendimin de bayağı bir 7-8 kavanozu var. 6, 7, 8, aynen 8 kavanozum var. O yüzden hepsini reçel yiyemiyoruz biz yani. İsa da pek sevmiyor. O yüzden bunların hepsini Aliş'e vereceğim. Babam tatlı sever, yesinler. Arkadaşlar ertesi günden herkese selam. Videoma dün devam edemedim çünkü geldiğim zaman eve geldiğimde reçeli yaptım, sonra öyle kaldı. Koltuğa yattım ben de şey yapayım diye, video falan yapayım diye. O ara uyumuş kalmışım. Ne ara uyudum hiç de fark etmedim yani. Şimdi biz hazırlandık. İşe gidiyoruz tekrar. İşe arabayla gidiyoruz. Çünkü şey yaptım. Benim numaramı değiştirdim. O yüzden bankadan o numaraları değiştirmem lazım.
Onları halletmek için sanayinin içerisinde de bankalar var. Oradan halledeceğiz işimizi.
Bankaya da ATM diyor ya, ATM'de mi değişiyor?
Öyle mi?
Öyle ya, dedi bana çünkü.
ATM orada yazıyor. Ben telefondan denedim. Mobil uygulama üzerinden denedim. Olmadı. Hepsini denedim. Bütün yani bankaları. Hiçbiri olmadı. Şimdi onu gidip onu halledeceğiz. Yani iş çıkışında onu halledeceğimiz için sanayinin içinde otobüs yoktur. İsa, ben dedim otobüse gideriz döneriz dedim de İsa da ben geçen gittiğimde dedi, yani bir sene önce bir saat bekledim dedi. Hiç dedi beklemeye gerek yok. Bir de işten çıkacağız. O yüzden Abbas da arkada makyaj yapıyor.
Ne?
Makyajını yapmamış, burada yapar. Ben de genelde yetişemediğim zamanlarda rimelimi falan sürerim. Saçlar pek güzel olmuş. Ne yaptın saçlarına?
Yaptım.
Yaptın?
Video yaptım.
Ha?
Video ha.
Çok güzel olmuş. Hocam da burada. İşe gidiyoruz. Öyle yani işten
Güllerini de verdim işte.
çıktıktan sonra görüşürüz arkadaşlar. 8 saat sonra size de hemen bu videonun arkasına çıktığımız zaman görüşürüz.
Her güneş ama göreceğim.
Tamam abi.
Arkadaşlar biz işten çıktık. Banka işlerimizi halletmek için bankaya geldik. Bankadaki işlerimizi halledeceğiz. Ay dur şöyle şey yapayım. Of ne kadar da sıcak. Hadi gidelim. Çantamı alayım ben. İş kıyafetimi buraya bırakayım. Çantamda kalabalık etmesin önce. Alıyorum alıyorum. Cüzdanını al diyor. Arkadaşlar ATM'ye geldik. ATM'den işlemi halledemedik. Halk Bankası'na gittik. Onu halledemedik. Ay burada bir şey görünmüyor değil mi?
Ne?
Görünmedi. Cüzdanımı gösteriyordum da.
Yani.
ATM'den halledemediğimiz için şeye girdik. Telefon numarası işlemleri diyor ya.
Telefon numarası
Kart neydi?
Sim kartta telefon numarası işlemleri.
Geri ver.
Yok. Çek telefonu.
numara bilmem ne.
Tamam bu oluyor galiba.
Hala arıyor.
Bu neymiş be? Araba yıkıyorum diyor. Arkadaşlar biz otogara gittik. Bugün Feyza gelecekti. Valizde eşyaları vardı. İyi denk geldi. Biz de bankadaki işlerimizi hallettik. Sonra Feyza'yı otogardan aldık. Onlar şimdi arkada oturuyorlar işte beraber. Şimdi de Bosna'ya geldik. Yemek yemeye yemek yiyeceğiz beraber. Sonrasında da eve gideriz inşallah. Öyle ne yiyeceğimizi de Bakalım. Geldik. Yavaş aşkım. Yapalım demiştim.
Öyle duracak yer de yok. O adam çıkıyor.
Ben yaptıracağım.
O çıkarsa oraya şey yap. Yine ofis yap. Arkada fıkır fıkır kaynatıyorlar.
Yaptıracağım yani.
Ne yaparsınız kız?
Kaç yaptıracağım onu söylüyorum da.
Feyza'yı videolarımda uzun zamandır görmezsiniz. Aleyna ile Feyza birbirine ayrı. Park yapmayınız diyor yazıyor ama. Aşkım.
Ay şuraya da.
Oraya girmez. O araba
Aşkım orada da park var.
O arka tarafta yok mu arka?
arkaya
Ay, arkası var, arkası var, şurası var.
Arkadan kalabalık var.
Evet, evet, orası da var.
Değil.
Yok. Orada oturuyor ama kahvaltı yapıyor sabah. Hiç kimseye pas vermiyor, hiç kimseye.